Merhabalar herkese. Bugün bu videomuzda bu gördüğünüz sevimli saksı görünümlü ama aslında şöyle bardak altı olan tatlı bir e, dekor yapıyoruz diyelim, mutfak dekoru. İhtiyacımız olan malzemeler tabi ipimizin e, kalınlığına uygun bir tığ. Ben üç buçuk kullandım. Saksı için böyle daha sık olması için aynı ip ama daha ince bir tığ iki buçuk ve tabi iki milimlik e, tığımla da bu parça ipleri gizlemek için kullanıyoruz. Bir de makasa ihtiyacımız var. E, iplerimizde saksı rengimiz istediğimiz renk e, yeşil, iki çeşit kullandım ben. Burasını farklı bir renkte yapabilirsiniz. Burası dalları olduğu için yeşil daha hoş olur. Burada da kırmızı kullandım. Ama siz tabii ki pembe e, ya da mavi, istediğiniz hangi renk çiçekse kullanabilirsiniz. İhtiyacımız olan malzemeler bu kadar. Hemen bardak altımızın yapımıyla başlayalım. Evet, şimdi bardak altının orta kısmıyla başlayacağız. Sihirli halka yapıyorum. Şöyle minik bir halka oluşturdum. Tığımı içinden geçirip çekiyorum. Üzerine şöyle bir, iki tane zincir çektim. Bunu trabzandan saymıyoruz. Tığıma doluyorum ipimi, halkama batıp çekiyorum. Tığımda üç tane ilmeğim var. İlk harekette ikisini, ikinci harekette ikisini örerek ikili trabzan yapıyorum. Doladım, battım. Tekrar iki hareket. Doladım, battım. üç, dört, beş. Bu trabzanları on altıya tamamlıyoruz. altı, on altıyı tamamladım. Hemen şurada sihirli halkamın ipini iyice çekiyorum. Ortasını kapatıyorum. Daha sonra buradaki yaptığım ilk trabzan tepesine batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. İki tane zincir çektim, üste çıktım. Bu yine trabzan sayılmıyor. Doluyorum, aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan, doluyorum, aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan. Dediğim gibi çıktığımız ilk zincir trabzan sayılmıyor. Hemen yanına iki tane ikili trabzan yaptım. Doladım sonraki ilmeğime iki tane ikili trabzan yapıyorum. Doladım, sonrakine de iki kere ikili trabzan yapıyorum. Bu sıramızda bütün ilmeklerimize ikişer kere ikili trabzan yapıyoruz.
Bu şekilde bitiriyoruz bu sıramızı. Sonuncuya da battık. Şimdi yine buradaki ilk trabzanımın tepesine batıyorum. İlmeğimi kaydırdım. Bir, iki zincirle üste çıktım. Yine bunu trabzandan saymayıp dibine iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Sonrakine tek batıyorum. Bir tane yaptım. Doladım, sonraki ilmeğime geçtim. Bu defa buna iki kere batıyorum. Çift batıyorum yani. Doladım, sonrakine tek batıyorum. Doladım, sonrakine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Sonrakine tek. Bu şekilde bir tek bir çift şeklinde sıramızın sonuna kadar ilerliyoruz. En sonuncuya da tek battıktan sonra bu sıramız da bitiyor. Hemen şu yaptığımız ilk trabzanın tepesine batıp ilmek kaydırıyorum. Burada sadece bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Orta kısmını bitirdim yani. İsteyenler bunu büyütebilir. iki tek bir çift, üç çek, üç tek bir çift şeklinde isteyenler büyütebilir. Diğer renk ipimi aldım. Hemen bununla minik bir ilmek oluşturdum. Şöyle bit, biten e, ilmeğimden sonraki ilmeğime batarak başlayacağım. Burada da hem bu ipimi yürüteceğim. Battım burada. İlmeğimi çekiyorum. Sabitledim buraya. Üzerine üç tane daha zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Doladım. Aynı boşluğuma tekrar batıyorum ve bir ikili trabzan yapıyorum. Yani burada bir V oluşturacağız. Bu dört zincirinde ilk iki zinciri e, trabzan gibi düşünüyoruz. Doladım tekrar. Buradan bir, iki ilmek atlıyorum. Üçüncüye battım. İkili trabzan yapıyorum. Arasına iki tane zincir doluyorum. Aynı yere tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bu ikinci de daha net belli oldu. Bu da sıra sonunda ilmek kaydırma yapacağımız zaman belirginleşecek. Hemen zincir çekmeden doluyorum ipimi. bir, iki atlıyorum. Üçüncü battım. İkili trabzan, iki zincir doluyorum. Aynı yere tekrar ikili trabzan.
Zincir çekmeden doluyorum. bir, iki, üçüncüye battım. iki trabzan, iki zincir, tekrar aynı yere ikili trabzan. Doladım, bir, iki atladım, üçüncüye battım. İkili trabzan, iki zincir, ikili trabzan. Bu şekilde sıranın sonuna kadar ilerliyoruz. Evet, burada da yaptıktan sonra zaten arada yine iki tane boşluk kalıyor. Burada da şu V'nin ortasına batıp ilmeğimi kaydırıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Kırmızı ipimi aldım geldim. Bu benim e, çiçeklerimi oluşturacak. Hemen şöyle bir ilmek oluşturdum. Daha sonra V'lerin şu V boşlukların herhangi birine batıyorum. İpimi buradan çektiğim bir, iki, üç tane zincir. Bunu şöyle kaydıralım. V'nin başlangıcına, yanına üç tane daha ikili trabzan yapacağım. Şöyle bir, iki, üç. Yani başta çektiğim üç zincirle beraber dört tane ikili trabzan yapmış oldum. Şöyle biraz uzatıyorum. Burada en başta çektiğimiz üç zincirin şu tepesine batıp bu uzattığım ilmeği bunun içinden geçiriyorum. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Şurada da oluşturduğumuz çiçeğin orta kısmı var. Şuraya batıyorum. Bu arkadan böyle gözüküyor. Yani şu az önce ilmek kaydırdığımda oluşan daire diyeyim. Buradan çekiyorum. Bir sık iğne. İki zincir. Tekrar aynı yere batıyorum. Bir sık iğne daha. Tekrar iki zincir. Aynı yere bir daha batıyorum. Bir sık iğne daha. Yani şöyle bir e, üçgen görüntü vermiş olduk. Güle benzedi. Evet, buradaki gülümüzü oluşturduktan sonra İki zincir çekiyoruz. Ve şu, şu V boşlukları değil de bu V'lerin arasındaki şu bitişikteki boşluğa batıyoruz. Buraya bir sık iğne yapıyorum. Bir tane sadece. Daha sonra yine iki tane zincir çekiyorum ve sonraki şu V boşluğuna geçiyorum. Bu arada şu kırmızı ipimi de beraberinde yürütüyorum yine. Gördüğünüz gibi şurada tuttum. Burada da şimdi örerken yine tutuyorum. Doladım. Bu boşluğumuza dört tane ikili trabzan yapıyoruz. Baştakine çıktığımız üç zinciri saydığımız için üç tane ikili trabzan yapmıştık. Bunu da dört tane yapıyoruz. Uzattım. Şurada en baştaki trabzanımın tepesine battım. Bu ilmeğimi bunun içinden geçirdim. Bir nevi ilmek kaydırdım aslında. İki zincir. Burada oluşan merkezin ortasına batıp sık iğne yaptım. Bir, iki zincir. Aynı yere battım. İkinci sık iğne, iki zincir. Aynı yere battım. Üçüncü sık iğne. Aralarda hep iki zincir var. Burada şu kırmızı ipimi keseyim. Kafamı karıştırmasın. Onu kestikten sonra yine iki tane zincir çekiyorum burada. Ve şuradaki ara boşluğuma batıp buraya bir sık iğne yapıyorum. İki zincir çekiyorum ve sonraki V boşluğuma dört tane ikili trabzan yaparak çiçeğime başlıyorum. üç, dört. Uzattım ilmeğimi, bıraktım. Şurada yaptığım ilk trabzanın tepesine batıp ilmeği buradan geçiriyorum ve bir iki tane zincir çekiyorum. Burada ilmek kaydırınca oluşan dairenin içine batıp sık iğne yapıyorum. İki zincir, sık iğne, iki zincir, sık iğne, iki zincir, üç tane sık iğne yapıyoruz.
Daha sonra buradaki boşluğuma geldim. Buraya bir sık iğne yaptım. Şöyle çekelim. Çok gevşek oldu. Daha sonra iki zincir çekip sonraki V boşluğuma geliyorum. Bu şekilde bütün boşluklarımızı dolduruyoruz. Tüm kenarımıza. Son boşluğuma da sık iğnemi yaptım. Şöyle iki zincir çekiyorum. Şurada şuraya batarsam sanırım güzel olacak. Şu battım. İlmeğimi kaydırdım. Şu bir zincir de çekip ipimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi çiçeklerimiz de hazır. Hemen saksı yapımına geçelim. Saksıya geçmeden şu parça iplerimi nasıl sakladığımı göstereyim. Şimdi şu bitişteki kestiğim kırmızı ipi bu taraf ön kısmı, arkasını çeviriyorum ve burada aralardan ince bir tığla geçerek çekiyorum. Ön tarafa çıkmadan ilmekler arasında gezdirerek kaybediyorum. Bu yeterli, bunu kesebilirim. Şu en başta da yaptığım sihirli halkanın şöyle dibinden düğümledim. Bunu da yine şöyle aralardan geçirerek kaybediyorum. Tek kuralımız öne çıkmamak. Yeterli. Bunu da keselim. Şimdi şöyle e, saksıda ben ince bir tığ kullanacağım ki böyle sert dursun. Siz elinizde sert ipler varsa onları da kullanabilirsiniz. Ya da benim gibi daha ince bir tığla e, daha böyle sıkı durmasını sağlayabilirsiniz. E, üç buçuklu örmüştüm ben bardak altı kısmını, saksı kısmını iki buçuklu öreceğim. Şöyle yine sihirli halkamı oluşturuyorum. Tığımı içinden geçirdim. Şöyle bir zincirle sabitledim. Bir tane de zincir çekiyorum. Daha sonra dolamadan pardon batıyorum ve halkamın içerisine sekiz tane sık iğne yapıyorum. İlk çektiğim zinciri saymıyorum. iki oldu şu an. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Daha sonra halkamı kapattım. Başlangıçta yaptığım ilk sık iğnenin tepesine batıp çekiyorum. Gördüğünüz gibi halkamı kapatmış oldum. iki, dört, altı, sekiz. Hani garanti olsun diye tekrar sayabilirsiniz. Bir zincirle yukarı çıkıyorum. Hepsine çift batacağım. Şimdi bu zinciri saymadığım için yine dibine batıyorum. Aynı yere iki kere batıyorum. İki tane sık iğne yaptım. Yana geçtim. Yana iki tane sık iğne yaptım. dört. Yana geçtim. Çift battım. on altı tane sık iğnemiz olmuş olacak sıra sonunda. Sonuncuya da çift battım. Yine yaptığım ilk sık iğnenin tepesine batıp ilmeğimi kaydırıyorum. Bir zincirle çıktım üste. Bu sefer bir çift bir tek yapacağız. Yine dibine batıyorum bu zincirimi saymayacağım için. Buraya çift battım. Yandaki ilmeğime bir tane battım. Yana geçtim. Çift battım. Sonrakine tek battım. Bu şekilde bir çift bir tek ilerliyoruz. Sıramızın sonunda yirmi dört tane sık iğnemiz olmuş olacak. Yine burada, e, baştaki sık iğnemizin tepesine batıyoruz. Burası mı oluyor? Hemen bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. Evet. Doğru. Hemen buna battım. İlmeğimi kaydırdım. Şimdi burası saksımızın tabanı oldu. Yukarıya doğru çıkmak için bir zincir çekiyorum. Ve bilolara batacağız. Ne demek bilolara batmak? Şöyle yakınlaştırdım. Şu görmüş olduğunuz saç örgüsü kısımlarının sadece arka tarafını, bu, burasını öreceğiz. Yani normalde alırken ikisini beraber alıyorduk. Bu sefer buradan batarak öreceğiz. Batıyorum. Tek. Sonrakine geldim. Ortasından battım. Karşı kanada aldım. Ördüm. Battım. Ördüm. Buraya battım. Ördüm. Örmediğimiz kanatlar gördüğünüz gibi burada bir çizgi oluşturuyor. Buradan da hani şöyle yukarıya dönmüş olduk aslında. Burası saksımızın tabanı oldu. Böyle yukarıya dönmüş olduk.
Bu şekilde bütün sıramızı tamamlıyoruz. yirmi dördü tamamladım. Sonrasında artık normal batıyorum. İlmeğimi kaydırdım. Bir zincir çektim. Şimdi iki sıra hepsine tek şeklinde ilerleyeceğiz. Şöyle ilmek kaydırdığım yere tekrar batıyorum. Normal bir, iki, üç, yirmi dört tane olacak. Hepsine tek normal şekilde batarak ilerliyorum. İki sıra boyunca. Yani bu birinci sıra olacak. Bir sonraki sırada da yine hepsine tek şeklinde batacağız. Bu sıranın aynısını yapacağız yani. Altıncı sıramı bitirdim. Dediğim gibi iki tane hepsine tek batarak ilerledim. Şimdi burada yine ilkini ilmek kaydırıyorum. Bir zincir çıkıyorum yedinci sırama. Dibine iki tane batıyorum. Aynı yere iki tane ikili trabzan yaptım. Sonrakine tek batıyorum. Sonrakine de tek batıyorum. Üçüncüye çift batıyorum. Burada da yani bir arttırma yapmış olduk. İki tane tek örüyorum. Daha sonra buraya çift batıyorum. Bir, iki tane tek. Üçüncü ilmeğime çift batıyorum. Yani iki tane sık iğne yapıyorum. Aynı yere. Bir, iki tek. Üçüncüye çift batıyorum. Aynı yere iki tane yapıyorum. Bu şekilde bitiriyoruz sıramızı. İki tek bir çift. Bu sıramı da bitirdim. Yine buradaki ilk trabzanımı batıp ilmeğimi kaydırıyorum. Bir zincirle üste çıktım. Aynı yere batıyorum tekrar. Bir tane yapıyorum. Bu sıramızda artık hepsine tek batıyoruz. otuz iki tane sık iğnemiz olmuş olması gerekiyor. Arttırma yaptığımız için yirmi dörtten otuz ikiye çıkardık. Her ilmeğe tek batıyorum artık. İstediğim sıra sayısı kadar. Yani siz saksınızı ne kadar e, boyunun diyeyim, ne kadar uzun olmasını istiyorsanız o kadar sıra hepsine tek gidebilirsiniz. Ben onuncu sıraya kadar, onuncu sırada dahil gitmeyi düşünüyorum. Zaten bu sekiz, üzerine iki sıra daha böyle aynı şekilde hepsine tek batarak ilerleyeceğim. on birde görüşelim.
Evet, şimdi sıramın sonuna geldim. Ee, şurada ilmeğimi kaydırıyorum. onuncu sıramı bitirdim bu arada. Bir zinciri çektikten sonra şöyle döndürüyorum örgümü. Böyle bir kıvrım yapacağız. Hani saksı görüntüsüne daha çok benzesin diye. Onda da ne yapıyoruz? Yine şu saksı dibinde bilolara battığımız şekilde yine burada da bilolara batıyoruz. Şöyle ilkine batıyorum hemen. Battığım yerin dibine. Normal sık iğnemi yapıyorum. Battım biloya, sık iğnemi yaptım. Şöyle hepsini almıyorum da dediğim gibi ortasından batıp dış kanadını örüyorum. Battım, dış kanadı aldım, ördüm. Hepsini birer kere sık iğne ile dolduruyoruz. Sıra sonunda yine şu en baştakine batıp ilmek kaydırıyorum. Bir tane de zincir çekip ipimi kesiyorum. Kesemedim. Bu arada şu e, dibini bardak altının sihirli halkasındaki gibi yaptım. O yüzden tekrar göstermedim. Bunu da yine şöyle yapalım. Şöyle dışarıdan bir içe çekeyim önce. Daha sonra burada yine ön tarafa çıkmadan ilmekler arasında kaybedelim. Saksımız da hazır. Şöyle düzeltelim. Şöyle biraz da kıvıralım burasını. Hı. Evet. Saksımız hazır. Saksımız burada. Burada da bardak altımız var. Şöyle arkasını çevirip ikiye katlıyorum. Şöyle bir tane daha katlıyorum. Bir tane daha katlayıp saksımın içine koyuyorum. Şöyle düzeltelim biraz daha. Evet. İşte oldu. Gördüğünüz gibi böyle tatlış bir e, bardak altı saksımız oldu. Dekor olarak da güzel. Tabii bu saksıyı büyütüp e, işte bardak altlarını dört beşe çıkarabilirsiniz. Takım gibi olur. Sizin isteğinize kalmış. Ben göstermelik böyle bir tane yaptım. Şöyle tekrar yapalım. Biraz önce çok düzgün olmadı çünkü. Hı.
Evet, şimdi daha güzel gözüküyor. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Ee, isteyenler tabii ki farklı renklerde de çalışabilir. Ben elimdeki ipleri değerlendirdim. Yapan herkese kolay gelsin diyorum. Tabii e, takıldığınız yerler olursa bize sorabilirsiniz. Anlatacaklarım dediğim gibi şimdilik bu kadar. Yeni videolar için beklemede kalın. Bizimle kalın. Hoşça kalın.